Merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. 17 Ekim 23 Ekim tarihleri arasındaki bir haftalık kart açılımımızı şimdi yapacağız, gerçekleştireceğiz. Bakalım kartlarımız bize hangi enerjileri veriyor bu hafta. Evet, hemen kartımızı çekelim. Evet, <clears throat> Tılsım Kralı. Yani bu hafta içerisinde kazandığınız paraları açıkçası güzelce harcayacağınız bir hafta olacak. Yani gelenin elden çıktığı bir hafta olacak bizim için bu hafta. Ama tabii ki o azimli ve çalışkan tarafımızdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Mantığımız yine ön planda bu hafta. Etrafımızdaki kişilerden beklediğimiz saygıyı yine göreceğiz. Zaten bu konuda üzerimizde büyük bir tılsım var, çekiciliğimiz var. Bu hafta da yine aynı şekilde devam ediyor. Yine tılsım sekizlisi sevgili arkadaşlar. Yani burada özellikle kendimizi tanıma. Yani şimdi bu ilk açacağımız 5 kart bizim iş hayatımızla ilgili ya da para ve kazancımızla ilgili genel kartlardan bahsediyoruz. Kendimizi tanıma ve meslek ve iş konusundaki beceri ve dönem konusunda bir çıkmaza gireceğimizi gösteriyor. Yani bu konuda henüz bir netlik kazanamadığımız bir hafta içerisinde bulacağız kendimizi. Yani hani ne iş yapacağımızı bilemediğimiz, yani kararsız kaldığımız bir haftayı gösteriyor bize bu kart. Bu hafta içerisinde demek ki böyle bir psikoloji bizi bekliyor. Fakat bu zaman içerisinde tabii ki yeni insanlarla tanışabilmek koşulları da oluşacak. Yeni insanlarla tanışacağız ve daha fazla kazanabilmenin yollarını araştırmaya başlayacağız. Özellikle bu tanıştığımız kişilerle yapacağımız konuşmalarda yeni fikirler, iş konusunda yeni girişimler kafamızda şekillenecek. Bu hafta için söylüyorum. Tılsım altılısı maddi olarak Sıkıntılı günler bizi beklemiyor açıkçası. Zaten rahatlayacağımız bir dönemden bahsediyoruz. Yani ne olursa olsun bir şans var tabii ki yani sevgili teraziler. Bu konuda aldıklarınızı paylaşmanız, sizin yardımsever ve paylaşımcı olmanız size hakikaten çok büyük dönüşler de sağlayacak. Yani hem manevi olarak kendinizi zaten huzurlu hissediyorsunuz. İnsanlar için bir şeyler yapmak sizin için keyifli ve huzurlu hissettiriyor size. Bu haftayı da böyle bu yardımlaşma ve insan ilişkileri konusunda hareketli bulacağız, hareketli geçireceğiz demek ki. Evet, kılıç altılısı. Burada geçmişe dair bir takım bizi üzen, bizi yaralayan bir takım deneyimler var. Yaşanmış bir takım olaylar var. Bu olumsuz etkiden aslında kurtulmak istediğimizi zaten biliyoruz ve bu hafta içerisindeki yaşanan gelişmeler, olumlu etkiler bizim bu geçmiş psikolojiden kurtulduğumuz zamanı ifade ediyor. Bu da bizim için iyi bir şey. Demek ki geçmişin etkisinden kurtulacağımız bir haftayı yaşayacağız. Özellikle 17-23 Ekim arasında böyle olumlu bir etki var. Evet, Tılsım Şövalyesi çıkmış. Yani hayatımızda güzel gelişmeler, beklenmedik gelişmeler olabilir. Ama tabii bu olaylar her zaman olumlu olaylar da olmayabilir. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Yani siz bir takım yaşadığınız ve karşılaştığınız olaylar karşısında zannediyorum bir hani ne derler, gardını almak diye bir söz vardır. Siz böyle bir durum yaşayacaksınız bu hafta içerisinde, dikkat diyor. Yani negatif bir etki, negatif bir olayla karşılaşma riski var. Çevrenizdeki insanların size bu anlamda hani negatif yansımaları olacak ve siz bu anlamda gardınızı alacaksınız sevgili arkadaşlar. Peki bu hafta bizim için davranışlarımız ve yaşadığımız diyaloglar anlamında bizim nasıl davranmamızı gerektiriyor ya da bizi nasıl etkileyecek bu hafta? Biraz da buna bakalım isterseniz.
Değnek kralı, değnek altılısı kartımız burada. Yani şunu demek istiyor. Bu döneme kadar siz gerçekten insan ilişkilerine çok büyük yatırım yaptınız. Fedakarlık yaptınız, çok iyi bir dost oldunuz, çok koşturan, çok yanında olan insanlar oldunuz. Ve bu dönem bunun kutlamasını, bunun olumlu geri dönüşünü göreceksiniz. Belki de şöyle düşünün. Yani hani farkında olmadığınız birçok insanın bir anda yanınızda olduğunu, sizinle yeniden iletişim kurduğunu, size dönüşler yaptığını göreceksiniz bu hafta içerisinde. Yani sürpriz, sizin için belki bir sürpriz olabilir ama bu başarılı bir yatırımın, insan ilişkisine yaptığınız yatırımın sonucudur. Yani sizin azimli, olumlu, pozitif tavırlarınızın size olumlu olarak geri döndüğünü söylüyor sevgili arkadaşlar. Kupa Kralı kartımız çıkmış. Tabii bu zaten bu yaşadığınız tüm süreçler bu haftada sizde şu duyguyu yeniden harekete geçirecek. Bir kere etkileyici tarafınız bu haftada gerçekten devam ediyor. Yani insanları etkilemeye devam ediyorsunuz. Samimiyetiniz, hal ve hareketleriniz, konuşmalarınız, iletişim şekliniz, duygusallığınız ve açıklığınız ve girişimci taraflarınız insanları bu haftada etkiliyor. Güzel ve olumlu etkiler bırakıyorsunuz, izler bırakıyorsunuz insanlar üzerinde. Bu hafta da bu etkileyici tarafınız devam edecek. Çünkü genel olarak hayata hep bir anlamla bakan insanlarsınız. Yaşadığınız tüm diyaloglar, ilişkiler, arkadaşlıklar hepsi için bu yaptığınız her şeyi keyifle yapıyorsunuz ve bilerek, isteyerek yapıyorsunuz. Bunun içerisinde bir hesap muhasebe hiçbir zaman olmuyor. Anı, duyguyu kendi samimiyetinizle yaşadığınız için insanlar da bu sizdeki enerjiyi, samimiyeti, o duygusal tarafları gerçekten alıyor. Yani genel olarak yaptığınız şeye, giriştiğiniz her şeye, kurduğunuz her diyaloğa ve her söze kendinize olan inancınızın yüksekliği ve enerjisiyle yapıyorsunuz. O yüzden yaptıklarınızın anlamlı tarafını karşınızdaki insanlar da görüyor ve bunu seviyor, takdir ediyorlar. Bu anlamda yüksek bir şeyiniz var sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer kartımız ne çıkmış? Evet, Ermiş kartı. Ermiş kartı biliyorsunuz bir takım İç huzuru ve ruhsal yolculuğu, kendini bulmayı, analiz etmeyi ifade eder. İnsan ilişkilerinde yaşanan hayatıyla ilgili tüm yaşadığı olumlu ve olumsuz etkilere rağmen her zaman bu işten başarıyla ve tecrübeyle çıkmış bir insanı temsil ettiği için sizin için de bu hafta bu kart bizim önümüze çıktığı için belli ki kendi seçimlerini, kendi tercihlerini alan ve bu konuda kendine güvenen bir hafta olduğunu gösteriyor. Biz bu haftayı da yine bu bilinçle şey yapacağız, atlatacağız sevgili arkadaşlar. Ama tabii burada bir anlamda içimizdeki kendi muhasebe dünyamızda, akıl dünyamızda kendimizi biraz daha böyle soyutladığımız, zaman zaman da içe dönük olduğumuz anlarda yaşayacağız. Bunu da anlatır bir yanıyla. Ama dediğimiz gibi Joker kartı çıkmış ve Joker kartı sevgili arkadaşlar bizim için cesaretin, riskin, farklılığın temsilcisi bir karttır Joker kartı. Tercihler yapabilirsiniz ve bu tercihler önemli tercihler de olabilir. Bu anlamda bu hafta sizin için yeni fırsatlar ve yeni bir çevre yaratacağınız anlamında bir gelişmeye işaret ediyor. Bu hafta demek ki yeni bir çevreye gireceksiniz. Yeni ilişkiler, yeni fırsatlarla tanışacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir yanıyla da tabii ki aşk hayatınızda bu hafta sürpriz bir tanışma olacak ya da var olan bir ilişkiniz varsa o ilişkiyle ilgili hakikaten çok güzel bir gelişme yaşanacak, mutlu bir iletişim kurulacak, romantizmin biraz ön plana çıktığı zamanlar yaşanacak, evli çiftler için ya da sevgilisi olan çiftler için söylüyorum. Güzel ve romantizmin zaman zaman öne çıktığı tatlı tatlı zamanlarda bu hafta bizi bekliyor. Bekarlar için de yeni bir aşk ilişkisi, yeni bir tanışma söz konusu. Tabii yani biz tüm bunlar içerisinde yaşadığımız her ne olursa olsun her zaman için içimizdeki sesi dinlemeye devam edeceğiz teraziler olarak. Bunu görüyoruz. Bu değişmeyecek.
Evet. Yani iç sesinize kulak vereceksiniz. Her zaman bunu her zaman ön planda tutacaksınız. Yani anlık akıştaki bir takım duygularınız devrede olabilir ama siz bundan vazgeçmeyeceksiniz. Her zaman yaptığınız her bir tavrın nedeni ve anlamı her zaman olacaktır sevgili teraziler. Evet, değnek prensi çıkmış. Değnek prensi. Şimdi yani hayatımıza farklı olaylar girebilir. Bu hafta içerisinde de bir takım böyle hiç beklemediğimiz farklı durumlarla karşılaşabiliriz. Yani alışmış rutinin dışındaki gelişmelerden bahsediyoruz burada. Fakat ne olursa olsun biz her zaman tabii ki kendi içimizdeki duruşu o ve heyecanı yitirmeyeceğiz hiçbir zaman. Aksine daha fazla sempatik duracağız. Yani bu hafta bizim duruşumuzdaki pozitiflik, hatta bu daha espritüel olmamızı sağlayacak. Zaman zaman bir kendinizde böyle bir coşku, bir heyecan da hissedeceksiniz. <laughs> Yani bazen yani kendinizi çok formunuzda hissedeceğiniz, daha sevecen olabileceğiniz bir haftanın içerisinde bazen kendinize bile şaşıracaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim bir aşk hayatıyla ilgili hemen kartlarımızı çekelim. Tılsım dörtlüsü. Şimdi burada ekonomik gücün yükselmesiyle birlikte özgüvenin artması söz konusu. Fakat burada ikili ilişkilerde özellikle dikkat etmemiz gereken önemli bir konu var. Burada ilişkide bencil, yani tek taraflı bir bakışın devreye girebileceğini de böyle bir riskin olabileceğini de öneriyor sevgili teraziler için. Buna özellikle dikkat etmek gerekiyor. Yani siz ekonomik gücünüz ya da koşullarınız sayesinde biraz buna dikkat etmeyebilirsiniz. Ama bu sizi yanıltabilir. Yani güçlüsünüz zaten, güçlü bir haftanın içerisinde olacağınızı söylemiştik. Özgüveniniz hakikaten daha yükseliyor. İşte bu fazla özgüvenin bize bazen hata yaptırabilme ihtimalinden bahsediyor, uyarıyor. O yüzden ikili ilişkide lütfen bu tür bencilliklere düşmeyelim.
Böyle bir hata yapmayalım diyor bize. Evet, kılıç ikilisi. Yani duygu yoğunluğunuzun yoğun olduğu bir hafta yine. Tabii ki zaten hani siz çok duygularınızı belki dışarıda belli etmiyorsunuz. Ancak kendi içinizde o yoğunluğu fazla yaşıyorsunuz ve ertelediğiniz, önemsemediğiniz ne varsa bu hafta karara bağlamak zorundasınız arkadaşlar. İhmal ettiğiniz bir takım konuları bu hafta netleştirmeniz gerekecek. Eğer netleştirmezseniz sonra şikayet etme hakkına sahip olamazsınız. Bunu bilmelisiniz. Yani ertelediğiniz ve yaşadığınız her ne var ise yani karar alma süreçlerini tamamlamak zorundasınız. Başka türlü sizi bu duygu yoğunluğundan kurtarmayacak yani bu yaşadıklarınız. O yüzden bir takım şeyleri karara bağlamak zorunlu bu hafta bizi bekliyor. Buna lütfen dikkat edin. Özellikle bunu yapmazsanız zorlanacaksınız tabii ki. Evet, aşıklar kartı. Yani bakın, aşkla ilgili duygusal kararlar, işte dediğimiz gibi siz ikili ilişki içerisinde o kararlarınızı netleştirmeniz lazım. Netleştirmezseniz ilişki rayında ya da yolunda gitmiyor demektir. Her zaman böyle gelgitler, problemler yaşayacaksınız. Yani sıkıntılar yaşamaya müsait bir haftadan bahsediyoruz. Dolayısıyla duygusal kararlar, sadece kendini düşünmeler ve bencillikler ilişkiye çıkmaza sokabilir. Eğer var olan bir ilişkiniz var ise bu konuda sorun yaşayabilirsiniz bu haftada. Ama bir yanıyla da tabii ki devam eden ilişkilerde bir dengeyi yakalamak konusunu önemsemiş. Yani tek taraflı düşünüşün hataya sürükleyeceğini ama dengeyi kurduğumuzda karşımızdaki insanın duygularını da eğer hassasiyetlerine de dikkat edersek ilişkide mutlu bir haftanın yaşanacağını ve mantığın ve dengenin de bu mutlulukla birlikte ilişkiyi daha güzel bir noktaya taşıyacağını, daha zevkli, heyecanlı zamanlar bize yaşatacağını anlatıyor. Bu hafta içerisinde dediğim gibi tek taraflı düşünüşe ve bencilliğe lütfen düşmeyelim lütfen. Buna dikkat arkadaşlar. Bu hafta özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen ilişkinize karşı bencil davranmayın, tek taraflı düşünmeyin. Demek ki empati yapma yeteneğiniz, karşı tarafın algılarına ve duygularına, hassasiyetlerine değer verme konusunda bir takım eksiklikler yaşayabiliriz bu hafta. Lütfen bunlara dikkat.
Evet, mahkeme kartımız var. Yani genel olarak özgürleşmenin, mutluluğun, bilincin, uyanışın ve değişimin güzel yaşanmasından bahsediyor. Yani bu hafta sizi, hayatınızı değiştirecek, deminki kartlarda söylediğimiz gibi o kritik kararları bir kere vermek zorundasınız. Yani bunlardan kaçmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu hafta içerisinde almanız gereken kararlar olduğunu lütfen bilin ve bu kararları çok net bir şekilde kafanızda verin ve ona göre hareket edin. Bu kararlar çünkü sizin için, sizin lehinize olacak. Bunu unutmayın. Sizin lehinize olması şu anlama geliyor. Karşınızdaki insanı anlayıp değer vermek ve ona da bu duyguyu hissettirmekle alakalı bir şey. Yani mantık çerçevesinde karşınızdaki insanı, ilişkiyi empatiyle daha uzlaşmacı, daha hani daha anlayan bir taraf olarak yaklaştığınızı göstermek zorundasınız. Siz kendinizi karşı tarafa anlatırsanız karşınızdaki de sizi anlayacaktır. Çünkü zaten genel olarak size karşı sevginin, bağlılığın, size karşı ne derler hani duygunun yüksek yaşandığı bir şey var, iletişim var aranızda ilişkisi olan arkadaşlar için söylüyorum, özellikle teraziler için söylüyorum. O yüzden bu bir dönüm noktası gibi kabul edin ve bu hafta sizin için o önemli kararların alındığı bir hafta olarak değerlendirin. İlişkinin seyri, gidişatı, karşınızdaki insanın sizin beklentilerinize uygun hareket etmesi için sizin de tabii ki karşıdaki insana kendinize göstermeniz gerekecek ve dolayısıyla bu konuda son derece açık sözlü davranmanız sizin lehinize olacak. Netlik ihtiyacı var burada. Bu netlik bizi daha belirgin, daha birleştirici, taraflarımızı, ilişkiyi güzelleştiren bir yaklaşım sergileyecek. Yani geçmişteki yaşanan kusur ve hataları unutturacak yeni bir başlangıç ve yani geçmişin suçluluk duygusu ya da pişmanlıklar, üzüntülerin hepsinin sona ermesi için bir takım kararları verip netleşip masaya yatırmak ve karşı tarafla da bunu konuşmak zorundasınız. Bu eski dönemin sona ermesi, zorlukların üstesinden gelinmesi için size çok büyük yardım olacaktır bu kararların belirlenmesi, verilmesi, netliğe kavuşması. Çünkü yeni dönem size sükunet ve sakinlik kazandıracak bu hafta. O yüzden bu kararları lütfen alınız. Bu size yol gösterici bir hafta, sizin için avantaj haftası. Bu haftanın enerjisini iyi değerlendirin diyor kartlar bize. Evet, son kartımızı da açalım ve kart açılımlarımızı da tamamlayalım. Kılıç şövalyesi gelmiş. Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar, sinirlerinizi hoplatacak, zıplatacak olaylarla da karşılaşabiliriz. Özellikle bu hafta için bu hafta bizi böyle bir olay bekliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sağduyuyu korumak gerekiyor. İlişkide size yönelik eleştiriler karşısındaki eleştiriler olabilir. Çünkü karşınızdaki insanı dinlemek zorundasınız. Yani sadece sizin doğrularınız olmayabilir ki siz zaten bu konuda aslında ılımlı insanlarsınız. Ama demek ki ilişkide bir takım sizden de kaynaklanan bir şey var. Bir umursamazlık, bir duyarsızlık söz konusu ve karşı taraf özellikle bundan şikayetçi görünüyor ve siz karşınızdaki insanı dinleyerek harekete geçeceksiniz. Size yöneltilen davranış ve tavırlar, eleştiriler karşısında lütfen hani sağduyunuzu koruyun. Yani şöyle düşünmeyin. Size bir eleştiri yaparken benimle alay ediyorsun, benimle işte böyle konuşuyorsun. Duygularına lütfen sakın kapılmayın. Sakın kapılmayın. Yani bu sizi negatifliğe itecek, bu size hata payı sağlayacak. Ama siz karşınızdaki insanın üslubundan daha çok nasıl davrandığına odaklanmak zorundasınız. O zaman emin olun sonuç sizin istediğiniz gibi olacak. Yani o konuşma, o tartışma, o gerilim ortamı sizin zaferinizle bitecek. Bunu unutmayınız yani. Kartlar, enerji, avantajlar sizden yana sevgili teraziler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere.